Herkese merhabalar. Ben Emine. Emine'nin Köy Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, biz Özlem Hanım kardeşimle kaldığımız yerden çekimlere Kanal yedi için devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bursa'mızın meşhur Kemalpaşa tatlısını yapıyoruz.
Kemal Paşa'sını. Ellerinize sağlık Emine teyzeciğim. Senin o güzel pamuk ellerinden öyle güzel yemekler yiyoruz. İzleyicilerimize öğretiyoruz ki bütün Türkiye hayranınız oldu sizin.
Aha canım, çok teşekkür ederim. Beğenilmesine emin olun. Kendi adıma çok çok sevindim.
Ben çok mutluyum. Ben de çok güzel şeyler öğreniyorum sizden. Ve yani lezzetin adı nedir diye sorsalar ben Emine teyzem derim. Hem pratik, hem hızlı, hem kolay, hem lezzetli, hem doyurucu, hem ekonomik tariflerin adresi kendisi. Mutfağım Şahane ekibi olarak kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Biz gelecek haftalarda Emine teyzemle yaptığımız bütün bu tarifleri Mutfağım Şahane'de paylaşacağız. Hafta içi her gün on dört otuzda Emine teyzemi izlemek istiyorsanız İznik bölümlerinde Mutfağım Şahane'ye davetlisiniz.
Evet canım, çok teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için. Eksik olmayın. Ayaklarınıza sağlık.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu güzel lezzetleri bizimle paylaştığınız için.